üç nokta sıfır dokuz sürümüyle birlikte İnşaat Yönetimi modülünde işveren keşifleri üzerinden iş programı oluşturulduğu zaman taşeron hakedişlerinin bütçe gerçekleşen tutarına yansıması sağlanmıştır. Yapılan geliştirme ile sistem ayarları, ön değer ve parametreler, bütçe yönetimi parametrelerine eklenen taşeron hakedişleri işveren iş programı üzerinden hesaplansın seçilmelidir. Parametre seçiminden sonra İnşaat Yönetimi modülünde işveren keşifleri üzerine eklenen poz eşleştir seçeneği ile taşeronlara ait pozların işveren keşifindeki pozlar ile eşleştirmesinin yapılması gerekmektedir. İşveren keşfine ait pozların taşerona ait pozlar ile eşleştirmesi manuel yapılabildiği gibi otomatik eşleştir seçeneği ile de yapılabilmektedir. İşveren keşfi ile taşeron keşfine ait pozlar eşleştirildikten sonra iş programı işverenin keşifleri üzerinden oluşturulabilmektedir. Daha sonrasında taşerona eklenmiş olan hak edişlerin bütçe gerçekleşen tutarına yansıması sağlanmaktadır.